arkadaşlar. Bugün onun adı Rob Robey Hop. Robey işte. Birinci randan başlıyor. Birinci oyunu. Yere Mal. Baba. Emma da kanal açtı. Işte. Emma abone evinizi gelip sizi yani. Biz kardeşime. Ben sen, sen videonu da açmıyorsam.

Olmadı. Ha, kapıya girdim. Kapı kırmakta başka bir şey mi? Kapı kapı kırırsan o kapı kırılmaz. Onu al, onu al, ona. Ha, hiç. Dostlar, Yok dostlar mene da abone olun. Elmar da abone, hemen elbise bir sıfırdı. Bir olacak. Mene. Hmm, ben de Elmar adına. da abone olacağım. O da ki, es koruma yoktu. Bu. Tamam. Sen keşke. Bravo. Ne çətinin oyna. Basatdır bunlar. Naşatdır. Sənə. Satdım. Bu nədir? Ay qatlar. Arxa. Hey, çıx. 7. Çıx çıxıq magnuk ilə. Ot. Bunu isə məstəyirəm. Əvvəl. Videomu əfilədi. Bir də çıx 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 çıx. Çətənə görəcəm sənə. Nə sətim olsun. Ne oldu bir de? Ee, Yok. On, on de, on hmm. de Bombay gelir. E, Bomba fantastik. <laughs> <Dırma>. O sen... O <laughs> sen... dedin, ayala dedin. Ne yaptı? Kaçın diye. de şey Oha. Ne onu? Atölyede kapıyı kırdık. Bu oyunda işleyebiliriz istiyorsunuz. Geçen oyunda. Ama eğer bu kırdım. oyunu işleyip de bu oyunda hmm. şey olan şeyleri edemeyin. Size okurduk edemeyin. Biz oyunu oynayalım. Hmm. Hmm. Ah, next'e bas. Next'e bas. Ne, ya da bana bas. Hmm. Zor olsun. Biraz. Zor oyna. Baba kasa kasa geldi. Nasıl kaçtı işte. Ben ne Ya ona sen. Ha. Bir daha İş. Gel gel. Kimse gel kimse gel bura kimse gel bura. Kimse gel bura. kimse gelir bura. Kimse gelir da. Kimse gelir? Alati al, al, al ayım. Aptalsın. Ben oraya gelir. Ne oluyor? Ne oluyor şimdi? bu kez dersin mu? Esim gelme daha öyle. Esim yok değil. var. Yavaş yavaş getir yavaş yavaş getir. Sormen, ya. Kasma kasma o göreceksin izleyeceğiz. Bu salak <laughs> olduğu için adı orada 7 yıl gözlüyor. Biz oyunu ölene kadar orada gözlesek, akıdan orada gözleyecek orada. orada. <laughs> ben de ona <laughs> elime çalışsam. Ben dans mı Bir videomda sen çömeleceksin. E en videomda ilk videomda ama robayı bu boni. Irmarın gel. Irmarın nerede? Aman söyleme. Söyüş değil. Söyüş değil deniz ha. E, şimdi, hem de en pis denedi <laughs> Onu al. Sonra bir kıstık Niye bilmiyorum. Kız, kız kız kız. Gel gel gel. Gel o. <laughs> gel al onu al onu. Eki şey, <laughs> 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 O gelsin gitsin. sonra sen koç. Ne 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 şey bir e, ne diyor adı? Kuley. Kuley tüşün dedi mi artık? Yok. Sen az önce ne bilmiyorsun ki? Ay, ben ne bilmiyorum. Türk adamlar var. Hii. ben nereden? Güzel güzel stopla. Ya. Tamam gördü. Gel göz, kaç kaç kaç. Görmedik görmedik görmedik. Kaç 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 hızlı kaç. Kırma ama. Kırsana şu dedik. Alsana şunu. Niye kapıyı bağlısın üstüne? Yok hele var. Ah, var. De i̇şte burada var. Anahtar. Ya anahtara bakar. Ben nereden? Kaç, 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 kaç. Orada niye kaçtın? Ne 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 diyor? Ayda yavaşlayır. başlayır. Aa. Yes. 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 İtne biri de gitti. İtne biri de gitti ama. Geç. Ah, boz. Oh, reklamın bezdiği acı. Sistem şey. de kardeş. Seni bağlıyorum ben. Yani. Aa, bunu ne yapacağım? oynuyorum. Allah'ım gelsin? Yani... Ayda. MR, de gelsin ama. Hani, MR, Sen videolar daha da çok dansın biz. Hı? Ben daha hemen <laughs> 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 Not. Not nedir? Yok bir poz. Ne geri <laughs> öl, öl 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 Oo polisin. Oo polis. <laughs> <laughs> sekiz sekiz ne zirakası Ne? Altı. Bir de şey yok, başka bir şey. altı da. Sekiz yok <laughs> değil de gel de bak bunu bir sen arasın oyna aslında bunu oynadı. Promo şey hiç uzanamadın ya. De bu ilk mi? İlk. İlk de bu. Da bak hadi. Şimdi dipler. Git. Um, bu oyunun postuna bak. Bunu al. Al onu al onu Gitti onu. Git getti. Bütün oyunumun nasıl nasıl? Get git. Ne düşün? Nasıl nasıl ne düşün? Sen sen youtubersin. Ben değilim ki. Sus. Al şunu. Al. Sen youtuber değilsen. Ben 15, 15 ya. abone mi geçen de? Ha. Ne düşün? Çok geçen de. Bu da yani yakınlaştı.

Ne gari aptal. <laughs> Ele niye gelir sen? Trolleyeceğin diye. Polise bu. Beni göre değil. Polisin Başladı. <gülüyor> dı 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 dı. Yavaş dı. yavaş. Bu sefer buradan. Giden. mə Hızlı. Gat və öl. Gəl. Bu gün az endimər, eləmirəm, o da belə düşəndə. A! Gəl. Uyudu sıçdırdılar. Amma o da gəlsin, tam olsun. Necə çıx, çıx, çıx. Ölübün vuracağam, endirirsən. Gözə bilsin ay. Bir də gəl, bir də gəl. Bir də yox de. Amma olsun. O, və üç reklam oldu. Bir də reklam. Bu oyun <laughs> <laughs> da. Çətin oyundur. Bax, bu bunu üçlüb şeyi. Çətin oyundur. Bax, əsəbəsdirici oyundandır bir nəsə yenə. Geometriz kimi məsəl. <laughs> Elə. Elə. İsə nənə kanalıma diamond də sevmək istəyirsiniz? Həqiqətən də 2 ayda video çəkmirəm məyə dostlar. Niyə 2 ayda çəkmirəm? Çünki 1 ay internet bağlantı, 1 ayda mən dərs keçirdim. Səbəb də testdir, bilirsiniz, 6-cı sinifdə testdir. Çoxunuz bilir. 6-cı e, siniflər, 4-cü siniflər deyəsən, bir də de 9-cu siniflərə testdir. Onu da qotışdırıq. Testi inşallah keçə bilmədən keçəcəm. Çünki qazan da idi. Ən yaxşısı da. Dərsdə danışaq. Şimdi altını sevdiler. İki, iki, iki şey Çıldırıyorlar. Gel. Evet. evet. bu da Zor bu kadar da ne? Ne oldu? Ne oldu? oldu? Aa bir de bir de. Bir de. Ay sen niye öyle ee, şey ama. market anne market market gizmi olur ya markete. Markete gibi bence. Baba şimdi <laughs> <de gülüyor> Sen. O ne dedi? Bu hız. Hızını yok şey olmuş 50, 50. Bu, hız. Hız, budur. Hı. hızdır bu. Bu alın hızı, alın hızı diyeceksin. Bu şeydi. Ha, bir de. Hiç beni boş etmedi. ya yani. Boşa biraz Çünkü aptal. Eee. Buradan başlayalım. Garen for win. Birinci randam. Yok evet, yok. Bunu ne bunu ne Birinci randı gidemeyiz. Evet, biz bir de gidesi de oldu. Bunlar sayıcım. 10 dakika. Bunu ne son bitirecek Dostlar yeah. çok maraqlı video oldu. Mənim mənim kimi həm şey kimi. Oradan gəlmiş. İşte bu bizim niyə video çəkəndə maraqlı olur? Youtuberlar video çəkəndə maraqlı olur ya. Düşünürəm. Olsun sən istəmirsən. Bir montaj eləmə yox. Ay, ay, üçlü, üçlü illər, yaxşı. 15-ni. E, video bizisən? Hə. Də. Bəli dostlar, zəhmət. Ömrəmə də izlə, iki video. Bəs. Hə. Ee, Nənim şeyini deyəmirəm. Yo dikey dostlar video like at like ve abone olmayı unutmayın. Sağ olun. dostlar e, like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ne ben... Sonra? Sonra da sağ olun şey. e, sağ olun. Bye bye. Bye bye. Ne <laughs> Ve dostlar sağ olun bay bay